Almanya'da cenazesi yanlışlıkla yakılan Türk vatandaşı Abdülkadir Sargın için Hannover'da cenaze töreni düzenlendi. Sargın için önce Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Hannover Merkez Camisi'nde gıyabi cenaze namazı kılındı. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen burada yaptığı konuşmada ailenin acısını paylaşmak üzere Hannover'a geldiğini belirterek vefat eden Sargın'a Allah'tan rahmet diledi. Şen, bir insanı kaybetmenin elbette büyük bir acı olduğunu belirterek Müslüman olarak yaşadığına sizler de şehadet ettiniz. Bunun dışında elbette yaşanan elim hadise hepimizi üzdü dedi. Cenazenin bir Alman cenazesiyle karıştırılıp yakılması konusunda yaşanan soruna dikkati çeken Şen, sorumluların kimler olduğunun ortaya çıkarılması lazım. Cezai kovuşturma yapılması lazım. Bu tür olayların bir daha olmaması, tekrarlanmaması için gerekli önlemlerin alınmasını talep ettik ve bu konuyu takip edeceğiz diye konuştu. Abdülkadir Sargın'ın oğlu Kerem Sargın ise Başkonsolos Özge Kaya'ya bir mektup ileterek kendileriyle ilgilenen Türk devleti ve toplumuna teşekkür etti. Sargın mektubunda acılarımızı paylaşan Türk toplumuna, babamıza dua eden herkese teşekkür ederiz. Bu bize büyük dayanma gücü verdi ve bunu hiç unutmayacağız ifadesini kullandı. Cenaze namazının ardından Sargın'ın külleri Hannover Stocken mezarlığında dualarla toprağa verildi. Buradaki törene Sargın'ın ailesi, Berlin Büyükelçisi Ahmet Başar Şen, Hannover Başkonsolosu Özge Kaya, Hannover Belediye Başkanı Monika Plate ve sevenleri katıldı.